Merhaba sevgili boğalar ve yükseleni boğa olanlar, burada mısınız diyoruz. Sizleri kocaman kucaklıyoruz sevgili boğalar. 24 Temmuz'da Aslan Burcu'nda yeni ay. Özellikle hareketli gündeminiz başlıyor. Siz hayatınızda kendi itibarınız için, aileniz için, sevdikleriniz için birçok şeyi sırtladınız. Ama sırtlanları da unutmadınız. Maneviyatınız içinizde bir penceredir. Buradaki 24 Temmuz'un yeni ayı Ağustos'un sonuna kadar iç dünyanızı öğretecek size. Geçmişteki olan güzel insanlarla birlikte, o sizi motive eden insanlarla birlikte, size en güzel duyguları yaşatan insanlarla birlikte yolunuzu bulacaksınız. Gerçekten size şifa veren, sizin yanınızda olan kişilerle, evliyseniz eşinizle birlikte dertleşin, konuşun, şifalaşın, birbirinizi sevin ve değerini verin. Eşinizdeki kusurları kapatın, büyütmeyin. Şimdi para alanınızda açılım başlıyor. İşte yoğun bir tempo, yoğun adımlar sizi bekliyor. Alımlar, satımlar, bunlar gerçekleşecektir. Bu süreç içerisinde parada dengeyi bulacaksınız. Ani iş kapıları, ani açılımlar sizleri bekliyor. Sağlık konusunda bağırsak problemleriniz olabilir. Ya da iç hastalıklarınızda, solunum yollarınızda, kalp probleminiz, burada mutlaka check-up'a gidin. Mutlaka kendi sağlığınıza da özen gösterin. Burada okuyacağınız dua, inşirah duası hem kalbinizi, hem bedeninizi, hem ailenize şifa verecektir. Nisa suresinde evinizde, Amene Resulü'nde evinizde istediğiniz kadar da bol bol salavat çekebilirsiniz. Siz kalbinizle dua ettiğiniz sürece de hayat sizin önünüzde sürprizlerle açık olacaktır. Sizleri seviyorum. Sevgiyle ve şefkatli kalın. Görüşmek dileğiyle.